Ülkemizin dört bir yanının çok çok güzellikleri var.
Evet.
Bu ülkeyi kıymetini bilmek lazım.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Emperyalist güçlerin oyununa gelmemek lazım.
Aynen.
Dünyanın göz bebeği bir ülkemiz var.
Aynen.
Doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine her tarafına o kadar güzelliklerimiz var ki bizim. Bir çemberin içine ateşi atarsanız, bir çemberin dışından ateşi yakarsanız içindekilerin hepsi birden yanar. Onun için bu güzel ülkemize hep birlikte sahip çıkalım, oyunlara gelmeyelim, karıştıranlara gelmeyelim.
Evet.
Nurettin Özcan'dan ben ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun?
Diyor ki sen kimleri yedin koca İstanbul.
Değil mi?
Evet.
Hadi onu okuyup reklama gidelim o zaman.
Ben aynen öyle.
Ama o zaman gönderin arkadaşlar İstanbul iki numara.
Evet.
Aynen öyle. Ben de bu esnada yiyeyim.
Sen onun için yemek için söylemedin değil mi?
Aynen öyle vallahi.
Sen ne uyanıksın ya.
Biraz ben yiyeyim yani.
Ey İstanbul! Adına şarkılar, şiirler yazılan şehir. Umut diyarısın günün yirmi dört saati. Böyle akıp giderken bu coşkun nehir, içi boş şöhretlerle avunuyor kimi insanlar. Senden vazgeçmek zor İstanbul. Yalan aşkların gölgesinde yaşanırken ayrılıklar, sokak lambalarının altında gizlenir karanlıklar. Kahpe ihanetlerin serisinde vurulurken aslanlar, seni bir de garibandan sorsunlar. Seni yaşamak zor İstanbul.
Kurulmuşsun yedi tepe üstüne, güven olmaz düşmanına dostuna. Kurtların bürünmüş kuzu postuna, sen kimleri yedin zalim İstanbul? Kurtların bürünmüş kuzu postuna, sen kimleri yuttun hain İstanbul? Ah koca İstanbul, koca İstanbul, sen kimleri yedin yedin zalim İstanbul. Koca İstanbul, koca İstanbul, sen kimleri yuttun yuttun şehri İstanbul.
Üç tarafın deniz, bir yanın kara. Hani senin taşın, toprağın para. Bir gün seni de yutar koca Marmara. Sen kimleri yuttun zalim İstanbul? Seni de bir gün yutacak koca Marmara. Sen kimleri yedin hain İstanbul? Koca İstanbul, koca İstanbul. Sen kimleri yuttun zalim İstanbul? Koca İstanbul, koca İstanbul. Sen kimleri yuttun yuttun şehri İstanbul.
Ah be İstanbul ah. Sevdan da hasretin de ağır be ağır. Yaşananlardan görüyorum. Davan da davalın da sağır. Vazgeçmem senden. İstediğin kadar bağır çağır. Senden ayrı, senden ayrı yaşamak zor, zor be İstanbul.
Ne ucun görünür ne de bucağın. Yıktın Şahin'in de evin ocağın. Sahte sevgiliye benzer kucağın. Sen kimleri yedin yedin koca İstanbul. Sahte sevgiliye benzer kucağın. Sen kimler yedin sahte İstanbul. Ah koca İstanbul, koca İstanbul. Sen kimleri yedin yedin zalim İstanbul. Koca İstanbul, koca İstanbul. Sen kimleri yuttun yuttun şehri İstanbul.